20. sayfa öğrendiklerimizi pekiştirelim. 1. Aşağıda rakamla verilen sayıların okunuşlarını örnekteki gibi noktalı yerlere yazınız. 1766, B şıkkı 3182, C şıkkı 4405, Ç şıkkı 21053, D şıkkı 38004, E şıkkı 45607, F şıkkı 73781, G şıkkı 100.006, yumuşak G şıkkı 207.150, H şıkkı 746.492. 2. Aşağıda okunuşları verilen sayıları örnekteki gibi rakamlarla noktalı yerlere yazınız. A şıkkı 8605, B şıkkı 6816, C şıkkı 22001, Ç şıkkı 67700, D şıkkı 148.440. 3. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u 1453 yılında fethetmiştir. Bu sayının okunuşunu yazınız. Bu sayının okunuşu 1453 şeklindedir. 4. Aşağıda verilen sayıları okunuşları ile örnekteki gibi eşleştiriniz. 4325 bununla eşleşir. 41051 bu bununla eşleşir. 7820 bununla eşleşir. 623.605 bununla eşleşir. 5. Aşağıda bazı sayılar ve bu sayıların okunuşları verilmiştir. Doğru olanların başına D, yanlış olanların başına ise Y yazınız. 1563. Evet, bu doğrudur. 12.506. 12.506 bu da doğru. 4333, 4033 bu yanlış. Evet, 4333 olacaktı. 428.160, 428.160. Evet, bu da doğru. 5207, 5107 bu da yanlış. 5207 olacaktı. 6. Aşağıdaki onluk taban blokları ile modellenen sayıları yazıp okuyunuz. A şıkkı. Şimdi 3 tane binlik var. Burası 3000'dir. Sonra 7 tane yüzlük var. Burası 700. 4 tane onluk var. 40. Bir tane de birlik var. 41. Bu sayı 3741'dir. Okunuşu 3741. B şıkkı 5 tane binlik var. 5000.
3 tane yüzlük var. 300. Onluk yok. 6 tane de birlik var. Bu sayı 5306 şeklinde okunur ve yazılır. 7. Aşağıdaki doğal sayıların okunuşlarını örnekteki gibi noktalı yerlere yazınız. A şıkkı 80.436, B şıkkı 63.502, C şıkkı 44.561, Ç şıkkı 81.003, D şıkkı 366.202, E şıkkı 475.489, F şıkkı 762.300, G şıkkı 558.774. 8. Aşağıda okunuşları verilen doğal sayıları örnekteki gibi noktalı yerlere rakamlarla yazınız. A şıkkı 65.742, B şıkkı 555.806, C şıkkı 172.005, Ç şıkkı 90.990, D şıkkı 22.602. 9. Aşağıda okunuşu ve yazılışı verilen sayıya ait balonları aynı renge boyayınız. 82.403 sarı. Bunun okunuşu burada bakın 82.403 sarı renk yaptık. 40.661 yeşil. 40.661 yeşil renk oldu. 16.543 mavi. 16.543 mavi renk oldu. 99.990 pembe. 99.990 bakın bu da pembe olmuş oldu. 25. sayfa öğrendiklerimizi pekiştirelim. 1. Aşağıdaki ileriye doğru yüzer ritmik saymalarda noktalı yerlere uygun sayıları yazınız. A şıkkı 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600. B şıkkı 5500, 5600, 5700, 5800, 5900, 6000, 6100, 6200, 6300. C şıkkı 4100, 4200, 4300, 4400, 4500, 4600, 4700, 4800. Ç şıkkı 3200, 3300, 3400, 3500, 3600, 3700. D şıkkı 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 2. Aşağıda verilen ileriye doğru yüzer ritmik saymalardaki boş kutuları tamamlayınız. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000, 3100, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600, 3700, 3800, 3900, 4000, 4100, 4200, 4300, 4400, 4500, 4600, 4700, 4800, 4900, 5000, 5100, 5200, 5300, 5400, 5500, 5600, 5700, 5800, 5900 ve 6000. 3. Aşağıdaki ileriye doğru biner ritmik saymalarda noktalı yerlere uygun sayıları yazınız. A şıkkı 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000. B şıkkı 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000. C şıkkı 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10000. 29. sayfa. Öğrendiklerimizi pekiştirelim. 1. Aşağıdaki noktalı yerleri örnekteki gibi tamamlayınız. 8 birler basamağındadır. Basamak değeri 1 çarpı 8, 8'e eşittir. 1 onlar basamağındadır. Basamak değeri 10 çarpı 1, 10'a eşittir. 6 yüzler basamağındadır. Basamak değeri 100 çarpı 6, 600'e eşittir. 3 binler basamağındadır. Basamak değeri 1000 çarpı 3, 3000'dir. 4 on binler basamağındadır. Basamak değeri 10.000 çarpı 4, 40.000'e eşittir. B şıkkı 7 birler basamağındadır. Basamak değeri 1 çarpı 7, 7'ye eşittir. 2 onlar basamağındadır. Basamak değeri 10 çarpı 2, 20'ye eşittir. 0 yüzler basamağındadır. Basamak değeri 100 çarpı 0, 0'a eşittir. 8 binler basamağındadır. Basamak değeri 1000 çarpı 8, 8000'e eşittir. 6 on binler basamağındadır. Basamak değeri 10.000 çarpı 6, 60.000'e eşittir. 3 yüz binler basamağındadır. Basamak değeri 100.000 çarpı 3, 300.000'e eşittir. 2. Aşağıda verilen tablolardaki eksik yerleri tamamlayınız. Evet, bölük adları burası binler bölüğü, birler bölüğü, basamaklar, yüz binler basamağı, on binler, binler, yüzler, onlar, birler basamağı. Şimdi 2'nin basamak değeri 200.000, 6'nın basamak değeri 60.000, 0'ın basamak değeri 0, 5'in basamak değeri 500, 70 basamak değeri verilmiş. Bu 7'dir arkadaşlar. Sonra birler basamağında da 8 var. Bu sayının okunuşu 260.578'dir. İkinci sayımız ise yüz binler basamağında 8 var. 10 binler basamağında 7 var. Binler basamağında 6 var. Yüzler basamağında 3, onlar basamağında 4, birler basamağında da 1 var. Şimdi 8'in basamak değeri 800.000, 7'nin basamak değeri 70.000, 6'nın basamak değeri 6.000, 3'ün basamak değeri 300, 4'ün basamak değeri 40, 1'in basamak değeri 1. Bu sayının okunuşu da 876.341 eşittir. 3. 13.904 sayısındaki 9 rakamının basamak değerini yazınız denmiş. Şimdi 9 rakamı yüzler basamağında olduğu için basamak değeri 900'dür. 4. Birler bölü 216, binler bölü 810 olan sayıyı yazınız denmiş. Bu sayı 810.216'dır.
5. 815.397 sayısının rakamlarını ve bu rakamlara karşılık gelen basamak değerlerini aynı renge boyayarak eşleştiriniz. 8, yüz binler basamağında olduğu için bunun basamak değeri 800 bindir. Her ikisini pembe yaptık. 1, 10 binler basamağında bunun basamak değeri 10 bindir. Kırmızıya boyadık. 5, binler basamağında basamak değeri 5000'dir. Sarıya boyadık 5 ile 5000'i. 3, yüzler basamağında basamak değeri 300'dür. Yeşile boyadık. 9, onlar basamağında basamak değeri 90'dır. Maviye boyadık. 7, birler basamağında basamak değeri 1'dir. Bunu da siyahla belirttik. 6. Rakamlarının basamak değerleri verilen doğal sayıları örnekteki gibi yazınız. Evet. İlk sayımız 5312. İkinci sayı 48.056. Üçüncü sayı 931.503. Dördüncü sayı 830.520. Son sayı 700.635. 7. Aşağıda çözümlenmiş biçimde verilen doğal sayıları yazınız. A şıkkı 7000'lik 4 onluk 3 birlik. Bu sayı 7000, bu sayı 7043'tür. B şıkkı 5000'lik 300'lük 3 onluk 1 birlik. Bu sayı 5331'e eşittir. C şıkkı 8000'lik 400'lük 2 onluk. Bu sayı 8420'ye eşittir. Ç şıkkı 3000'lik 3 birlik. Bu sayı 3003'e eşittir. 8. Aşağıda çözümlenmiş şekilde verilen doğal sayılardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. 23.756. 2 tane 10 binlik doğru, 3 tane binlik doğru, 7 tane yüzlük doğru, 5 tane onluk, 6 tane birlik. Bu doğrudur. 48.999. 4 tane 100.000. Bu yanlış. 4 tane 10.000 olacaktı. Başta hata yapılmış. 172.583. 1 tane 100 binlik, 7 tane 10 binlik. Bunlar doğru. 2 tane binlik, 5 tane yüzlük, 8 tane onluk, 3 tane birlik. Evet, doğru yapılmış. 363.904. 300.000 artı 60.000 artı 3.000 artı 900 artı 4. Bu da doğru yapılmış. 425.007. 400 binlik, 5 10 binlik. Bakın şuradaki 2 tane 10 binlik, 5 tane binlik olacaktı. Şunların yeri yanlış yazılmış. 7 birlik orası doğru fakat bu yanlıştır.